Rehber gibi bir şey olacağı için kolay modda başlıyoruz. Bir de erkek adam kolay modda oynar. Zor modda olup ne yapacaksın oğlum zaten? Zor modluk bir şey yok ki. Mouse'la tıklıyorsun, savaşıyor. <laughs> Senlik bir durum yok. Orada W tuşun bozuk olduğu için böyle şeyler çok yaşanacak burada, haberiniz olsun. Bu arada rehber dedik, hiç rehbere uygun hareket etmedik. Şimdi krallar. Elimizde görmüş olduğunuz kılıç bir adet çelik kılıç. Bak buna vurmuyor. Neden vurmuyor? Çünkü ağır darbede. Z'ye basarsan ağır darbe, X'e basarsan bu hızlı insanlar için hızlı darbe. Böyle bir şey. Bir de toplu insanlar için toplu darbe var. Mesela değiştiriyorum. Z'ye bastım. Çünkü iri bir adam. Çok hızlı hareket etmiyor. Ağır darbeyi vuruyoruz. X de daha hızlı koşar bu arada yorda karakter. Z'ye basarsan böyle ağır. X, C'de daha da hızlı koşuyor. Tek tek bunları denedim. Haberiniz olsun. Mesela bu Z, Z'lik bu. Bu X'lik mesela. X'e bastık. Bu salak da X'lik. Niye? Çünkü hızlı bunlar. Yanlışlıkla ona bastık. Z'ye geçtim, vurdum. Bu arada ufak bir tavsiye vereyim hemen. İlk iki bölümden topladıklarınızı beş bin liraya kadar vardırırsanız, yani her yan görev falan yaparsanız zırh alırsınız ikinci bölümden. O yüzden o lazım. Bunu yani para toplayıp zırh alabiliyorsunuz. Zırhlar oyunda çok pahalı bu arada. Burada Q'ya basarsanız kılıç çeker. Gördüğünüz gibi şu an hızlı koşuyorum. Çünkü X ile koşuyorum. Tek kılıç mı var? Yok. Başka kılıçlar var ama kılıçlar ucuz. Zırh çok pahalı. O yüzden zırh için beş bin lira biriktirmeye bakın. beş bin oran biriktirmeye bakın. Zırh çeşitliliği iki. Bu yaratığın adı da Frightener. Ben bunu dehşet garibisi olarak çeviriyorum. Kendisi sesten ürken bir yaratık ve zihni kontrol edilerek hareket ediyor. Bir büyücü tarafından, ki büyücünün de güçlü olması lazım. Her büyücü bunu hareket ettiremez. Normalde çölde yaşar kendisi. Buraya kadar nasıl getirdiler? Yumurtada mı getirdiler, büyüttüler bilmiyoruz. Düşmandan kaçınmak için şunu yapabilirsin diyor. Böyle şeyler var. Hop üstünden atladım. W, W iki kere basarsan üstünden atlar böyle. Ne var burada? Tavuklu sandviç al. Çünkü niye? Türküz. Fakiriz. Oran al. Ya bunları çok toplamayacağım. Böyle ufak ufak toplayayım ki bir şey lazım olursa kullanabileyim. Sizi işte ne bileyim genel eve falan götürünce kullanmak için. Bunu mesela Ahmet Kaya'ya seslendirmişler. Azar Jebet. Kendini zeki sanan bir aptaldır. Art mı ne kazanıyorduk değil mi burada? Burası orasıydı. Fısıldayacağız buraya. Tamam. Şimdi sağ tıkla zaten şeyi atıyor. Bak bunu da hemen söyleyeyim. Sağ tıkla ağırdınızı ya da başka ne bokunuz varsa onu atarsınız. Sonradan bu skill'ler gelişecek. Başka yerlerden bulacaksınız. Onlar için de mesela birde ağır olur. ikide bir şey oluyordu. üçte başka bir şey. dörtte bir dakika. Sayılarını unuttum da dörtte de igno oluyordu.
Zaten oyunda Igni ve Art kullanmanız yeter. Başka bir şeye ihtiyacınız olmayacak. Öyle. Bir şey diyecektim de aklıma bir şey gelmedi. Bu ne lan? Ha, sandık. Para mı? Yok. Çakmak taşı. Çok fazla çakmak taşı biriktirmeyin. Çünkü zaten şeyiniz az. Çantada yer az. O yüzden ne kadar az o kadar iyi. Ama üç beş tane çakmak taşınız da olsun. Bu hareket çok efsane bak. Hop. Triss. Öpüşmeyeceğiz mi? Oğlum. Bazı insanlarda böyle bir buton çıkar. Buna basarsın. Neden lazım bu? Şimdi meditasyon yapacağız ve level vereceğiz. Evet. Hazırsanız Witcher birin en sıkıntılı yerine geldik. Hemen anlatıyorum dayılar. Şuradaki gördüğünüz acemi efsunger zamanla gelişecek. Ve size yeni yetenek puanları verecek. Mesela bu gördüğüm, görmüş olduğunuz yetenek puanı bir adet bronz yetenek puanı. Buradaki gümüş, buradaki altın. Bunlarla bronzları açıyorsunuz. Bunlarla gümüşleri ve en son altınlar açılıyor. Tabii ki altınlar en güçlüsü. Mesela güçlü çelik, hızlı çelik, grup çelik. Bunlar size yeni animasyonlar falan ekliyor. Tabii yeni özellikler de ekliyor. Pasif, aktif olmak üzere. Ne kadar gay olduğunuza bağlı bunları dağıtıyorsunuz. Ya da ne ile gitmek istediğinize bağlı. Ben mesela genelde Igni üzerinden gitmeyi sevdiğim için ne var burada bak? Zekada mıydı lan o? Ha, temel işaret şiddeti yüzde on diyor mesela. Direkt bunu patlattım. Ne diyor? Temel işaret şiddeti. Dur, telefonum oraya geliyor, göremiyorum. yüzde on. Seviye üç işaretler açılır. Açarız. Ne bu? Bitki tespit etmeye, onları toplamaya olanak sağlar. Bu önemli. Çünkü bitkiyle şey yapacağız. Bir şeyler yapacağız. İksir miksir. Bitkiyi tespit etmezsen toplayamıyorsun. Sonra da meditasyona basıyorsun. Pat. Ne oluyor? Puanlarını vermiş oluyorsun. Burada pasif var mı? Yok ama fahişeler var. Bakın burada kim var? Buna Cemil abi diyoruz biz. Bunlar da yere saçılmış notlar. Bu da yaşlı bir adam. Günlük J ile açılıyor. Görevlerinizi buradan şey yapabilirsiniz. Bak görevlerin de şöyle bir özelliği var. Yan görevler, ana görevler. Yan görevler, ana görevler. Bunları ayarlayın. Bu da hepsini gösteriyor. Ana görev, yan görev gördüm. Triss için iksir hazırlamak neymiş? Yan görevmiş. Harita işaretleye basıyorsun. Pat geri dön diyor. Şuradan git diyor. Önce Triss'i iyileştiriyoruz, sonra sevişiyoruz. Bir de şunu söyleyeyim bir detay olarak. Şu nesne isimlerini göster kısmı var ya, ana oyunda açık değildir. Mesela yeni başladınız, nesne isimlerini göster açık olmaz. Onu da şöyle göstereyim. Bak mesela şu an nesne isimleri göster açık değil. Gözünüzden bir şeyler kaçabiliyor bu durumdayken. Mesela burada bir şeyler var mesela, lootlamamışsın. Eski dolap diyor mesela. Bunu görmedim. Bunun lootlanabilir olduğunu bilmiyorsun. Üzerine getirmen gerekiyor mouse'u. Ama nesneleri isimlerini göster dersen, şu an onaylamadık onu.
Her şeyi gösteriyor. Böylelikle hiçbir şey kaçırmıyorsun. Mesela triss, şurada triss var görüyorsun yani. Ya da şömine şurada. İnanılmaz bir rahat, rahatlık katıyor. Bunun finisher'ları güzel lan bu arada. Dur bakayım finisher deneyelim. Heh. Oo bak bak finisher'a bak. Aa! Nasıl? Güzel değil mi? Bunu da deneyelim. Allah W tuşum takıldı gene dur. Hoppa. Çok güzel.
I'll make you squeal.
Kitapları alın. Nerede kitap görürseniz alın. Bu arada baştan belirteyim çünkü kitaplar önemli. O kitaplardakiler sayesinde bitki toplarsın. O kitaptakiler sayesinde birçok şey yaparsın. Burası iksir yaratma merkezi. Buna tıklıyorsun kardeşim, güzel kardeşim. Sonra buradan seçiyorsun. Triss için iksir diyor zaten. Alt tarafta karıştır var. Basıyorsun karıştıra. Meditasyonunu yapıyorsun. Her şey hazır. Ufak bir işim var Triss Merigold'la görülecek. Ona gidiyorum şimdi. Evet.
Ah, ah, oh.
Nerede Triss'in iyileştirme iksiri? Bu olması lazım. Görev yerinde.
Thank you, Geralt.
Biraz zamanımız var sanıyorum.
I suppose we have some time.
Ne yataklar gördüm. Zaten yoktular. Gir ara sahne, anlat her şeyi ve ikinci bölümü başlat hadi.
Person
Alvin'in koşuşuyla.
Don't get killed, Geralt. I don't think I could deal with that again. I'll see you soon.
Cause we want retribution.